Teşekkür ederiz başkanım.
Afet Tespiti ve Arama Kurtarma Derneği, Kahramanmaraş'ta çevreye duyarlı bir farkındalık etkinliği daha hayata geçirildi. Kapıçam mevkiinde düzenlenen mıntıka temizliği çalışması, Kahramanmaraş İl Başkanlığı öncülüğünde on iki Şubat İlçe Başkanlığı, Kadın Kolları İl Başkanlığı ve gönüllülerin katılımıyla gerçekleştirildi. Etkinlik kapsamında doğaya rastgele atılmış cam ve plastik atıklar titizlikle toplandı. Projenin temel amacı ormanlık alanlarda yangın riskini en aza indirmek ve doğa bilincini artırmak oldu. Yaz aylarında artış gösteren yangınlara karşı toplumda farkındalık oluşturmak isteyen ekipler temizlik çalışmaları sırasında çevre sakinlerine de bilgilendirme yaptı.
Ee, bizler burada e, malum e, ormanlar alkollü vatandaşlarımızın sayesinde diyeyim direkt e, yanıyor. Cam şişelerini atarak, yani burada ısı kaynaklı tüm ormanlarımız yanıyor. Ha, Hatay'da halen ormanlarımızın yanması devam ediyor. Ben burada bu projeyi ekibimizle birlikte başlatarak tüm vatandaşlarımıza örnek olmak amaçlı, bir farkındalık yapmak amaçlı Afet Tespit ve Arama Kurtarma Derneğimiz adına Kahramanmaraş İl Başkanlığı öncülüğümüzde başta Sayın Genel Başkanımız Ömer Özkan olmak üzere Sayın Seher Başkanımızla birlikte bu projeyi devam ettirdik. Ailelerimizden de daha duyarlı. Pikniklerini yaptıktan sonra çevreyi temiz tutarak çöplerini toplayıp çöp kovalarını atmaları ve ateşlerini, yaktığı ateşlerini söndüğünden emin olmaları bizim için önemlidir. Ya bu orman kolay yetişmiyor. Bir çam ağacı kolay yetişmiyor. Nefes olalım ağaçlarımıza. Biz nasıl temiz tutarsak o zaman hep birlikte nefes alırız. Teşekkür ederim.
Dernek üyeleri ve katılımcılar benzer etkinliklerin farklı bölgelerde de sürdürülmesi gerektiğini ifade ederken vatandaşları çevreye karşı daha duyarlı olmaya davet etti.
Biz Ataklar ailesi olarak buradayız. Kahramanmaraş'ın bir yerine gelip temizlik yapmak için uğraşıyoruz. Bu Ataklar'ın e, aile olarak gördüğünüz bu küçük ailemiz bir şeyler yapmak için uğraşıyoruz. Ama burada şu da var. Bizim genel başkanımız Ömer Özkan sayesinde bu derneğimiz bu şekilde geldi. İl başkanımız Ercan Başkanımız, Ercan Şen Başkanımız. Ekibimizde bir sürü başkanlarımız burada zaten hepsi. Çocuk aile olarak geldik. Bizim amacımız memleketimizi tertemiz yapmak. Yan, olan yangınların önüne nasıl geçebileceğimizi halkımıza göstermek istedik.
Teşekkür ederiz başkanım.